Evet, hepiniz hoş geldiniz bakalım arkadaşlar. Büyük çekiliş 19 Mayıs çekilişi. Evet, dün yapmış olduğumuz çekilişi de sonuçlandırmış olduk. Arkadaşımız Facebook'tan bana ulaştı, bildiğiniz gibi hediyesini aldı. Yalnız bakın, başkasının Facebook hesabıyla yazmayın, kanıtlayacağım diye affedersiniz kıçı çıktı çocuğun ya. Ya böyle şeyler yapmayın. Bak bir kendi hesabınızla yapın. Şimdi neyse arkadaşlar, bayağı bir oyun satın aldım ancak bazı oyunları almadım. Şu R tipi mi, R-Type mı, Recep Type mi neyse ismini beğenmedim. Almadım. Neyse, ondan iki tane oyunu var. Alakası yok da biz onu zamanında yanlışlıkla satın almıştık arkadaşlar Can abinizle. Bok gibi bir oyundu yani. Resmen Atari oyunu. Bir iki tane daha var öyle Atari oyunu satın almadım ama onun haricinde bir tane nostaljik olsun diye Double Dragon falan var. Onları aldım. Onlar da aslında Atari oyunu ama bunlar bok gibi ya. Star Force mudur, Galaxy midir, bilmem ne midir, nedir, kurt yani kurtçuk gibi şeyler var. Uzayda geçiyor. Nasıl iş lan bu? Neyse, onu almadım işte. Salla. Gereksiz şeyler. Need for Speed. Bunlar hoşunuza giden şeyler bunlar zaten. Onlara gerek yok ama bir Gmail yazsa gerçi bir kişiye sahip olacak yani. Bunları aldım, şunları aldım diyorum ama size almadık ki, bir kişiye aldık <laughs> yani. Artık o siz sen mi olursun bilmiyorum. Bak buradan akıl oyunu değil de kelime oyunu yapıyorum diyecektim ama Limbo var arkadaşlar. Seveceğiniz tarzda yani, diğer oyun kanalları oynadığı için hepiniz biliyorsunuz zaten. Dünkü çekilişte verdiğim oyunu burada almadım. Zaten yoktu. Burada almadım ama verdiğim için daha önceden. Motorsport Manager, onu da almadım. Çünkü bok gibi. Menajerlik oyunun ne olduğu da belli değil. Saçma sapan. Zaten anlamayacaksınız, İngilizce salla. Room'u almadım. O da çok karanlık bir oyun. Bir de akıl oyunu ama aslında öyle şey de almak lazım. Onun yerine yanındaki oyun zaten o da bir akıl oyunu sayılabilir. Şimdi gençler, nasıl katılacaksınız? Atatürk'ün yazmış olduğu nutukta Atatürk'ün gençliği hitabesi son hutbesi demeyelim ya. Yani nutuğunda son kapağında diyelim. Yazmış olduğu Atatürk'ün gençliği hitabesinden bir tane söz yazın, tamam mı? Katılmak için bu kadar yani, fazla bir şey uğraşmanıza gerek yok. Atatürk'ün gençliği hitabesinden bir cümle. Bu kadar. Bunu yazın. Yani neyse, oradan bir cümle koparın yazın. Ne olduğunu da düşünün. O kadar. Başka bir şey istemiyorum sizden. 19 Mayıs çekilişi ise o zaman böyle olsun. Şimdi arkadaşlar bayağı bir oyun burada, yeni yeni oyunlar var mı yok mu bakalım. Bu arada yeni bir oyun var. Bugün size onu tanıtacağım. Yine Türkiye'de ilk kez tabi mobil kanal olmamızın ayrıcalığıyla göstereceğim. Şimdi bu oyunu da oynamamı istiyorsunuz. Daha önce haftanın en iyi Android oyunlarında göstermiştim. Oynadım da zaten kendim. Çok kötü ya. Ya ağır yani. Ama bilmiyorum, yine bir deneyebiliriz. İstek var. Bayağı bir artık isteği Kulak vermem gerekiyor. Bayağıdır oynamam isteniyor. Hatta bunu aslında ben de arkadaşın evindeyken tabii PlayStation oyununu oynuyordum. Şimdi neyse, bu oyunu veremiyorum çünkü bu oyun benim kendi hesabımda. Ayrı bir Gmail hesabı olduğu için bu. Buradan vereceğim gençler. Lafı fazla uzatmayacağım. İstediğiniz oyunlar. Ha bir dakika, Disney Infinity arkadaşlar, bu PC oyunu. Biliyorsunuz ki biz bunun Marvel Yenilmezler ve Spider-Man modunu oynamıştık ama ben videoları silmiştim sonra. Bizim çünkü Türkiye'de bu tarz böyle Türk çocuklarına biraz şey var galiba. Bu tarz oyunlar yerine silah oyunlarını seviyorsunuz biliyorum. Bir de bu First Touch Soccer 2015 2014'ünü biliyoruz da bunu da merak ediyorum. Dediğim gibi bugün yeni bir oyun var, ona bakacağız. Mortal Kombat X'e güncelleme gelmiş, online oynanıyormuş. Başka bir şey yok. Atatürk'ün gençliğe hitabesinden bir cümle yazacaksınız. O kadar katılmak için tabii ki de. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol şanslar hepinize. Ama bir kişi kazanıyor, unutmayın.